Sevgili dostlar merhaba. Bugün Didim'deyiz. Didim'e gelmişken Apollon Tapınağı'nı görmeden gitmek olmaz dedik ve sizlerle birlikte tapınağı birlikte gezelim. Tapınağın giriş bölümünde bizi şöyle bir manzara karşılıyor. Zamanında oldukça heybetli olduğu anlaşılan bir tablo görüyorsunuz.
İşte o kutsal suların başına gidip şeylerin defne yapraklarının şeyini.
Evet, tapınağın içine girdiğimiz zaman bize bayağı gösterişli, bayağı büyük sütunlar karşılıyor. Şu sütunların heybetine bakar mısınız? Yani genişliğine bakar mısınız? Tapınağın orta alanına geldiğimiz zaman ise bizi böyle bir meydan karşılıyor. Gerçekten çok heybetli bir yapı. Evet, heybeti görüyorsunuz. Zamanında nasıl bir yapı yapmışlar. Evet, şu anda Apollon Tapınağı'nın tam ortasındayız. Arkamda görüyorsunuz herhalde ortamı. Ve bu heybetli yapıyı hakikaten zamanında oluştururken bayağı bir emek harcamışlar.